Abi ben de hı amına yapmak istiyorum ya.
Çok kolay oğlum. Hı amına.
İmen.
Lan düzgün söyle. Hı amına. Gitti lan herif.
Sikerim o sizin olmayan beyninizi. O da bahsetmeyin. Benim damar benim kan benim damar.
Kavga çıkınca ben. Oo ne dedi? Vur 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 vur. Ya öyle mi vurulur oğlum, vur. Saçıma yeni bir model arıyorum.
Oha, bu model çok iyi, hemen bunu yaptırayım.
Oğlum bu ne lan?
Ama aynadan bakacağım.
Ya sikerim aynasını.
Kanka sizin araba ne malı? Alman malı kanka. Sizinki ne malı? Bizimki klimalı.
Çal keke, çal. Çal keke, çal. Dün gece birkaç film seyrettim.
Oğlum benim kulaklığım kayıp.
Benimki de kayıp.
Oğlum bende üç tane var, isterseniz birini size vereyim.
Bunlar babadan oğul nesil herhalde. Bu anasını siktim orospu çocuklara. Puh, orospu çocukları babadan oğul nesil herhalde bunlar.
Hay anasını. Aa Halil bok var düşüyor amına.
Amına.
Kardeşim bir kızla seni en çok ne etkiler?
Beni en çok etkileyen kadının yaptığı dalga köpürtmesi. İyi akşamlar. Yanımda şu an uzman ekonomist Anıl İlter ve Aykut Yılmaz var.
Ben ilk defa televizyon çıkıyorum da.
Çok yanlış geldik ya. Önce Google'a giriyoruz. Arama motoruna yazıyoruz. Arıyoruz. Kolamız geldi. Afiyet olsun. Sana Erol'un selamı var. Hangi Erol? Profite Hasan. Sana Erol'un selamı var. Hangi Erol? Profite Hasan. Sana Erol'un selamı var. Hangi Erol? Profite Hasan. Seni dayım aradı. Hangi dayım? Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu'yla sahurdayım. Seni dayım aradı. Hangi dayım? Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu'yla sahurdayım. Seni dayım aradı. Hangi dayım? Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu'yla sahurdayım.
Kocaman kocaman öpüyorum. Sapık mısın kardeşim be? Kocaman kocaman öpüyorum. Sapık mısın kardeşim be? Kocaman kocaman öpüyorum. Sapık mısın kardeşim be?
D J Rihanna, Rihanna. Shine bright like a diamond. Umbrella. D J Rihanna, Rihanna. Shine bright like a diamond. Umbrella. D J Rihanna, Rihanna. Shine bright like a diamond. Umbrella.
Alo.
Alo.
Alo. Hakan Bey.
Birader yanlış numara. Burası umumi tuvalet dükkanı.
Alo.
Alo.
Alo. Hakan Bey.
Birader yanlış numara. Burası umumi tuvalet dükkanı.
Alo.
Alo.
Alo. Hakan Bey.
Birader yanlış numara. Burası umumi tuvalet dükkanı.